Filler tepiştikçe ezilir çimenler ama üzülme kardeşim, büyüyünce cüceler elbet bir gün devi yerler. Neredeymiş bakalım cüceler?
Yeah!
Çok güzel. Sizinle biz bir müzik grubu kuracağız. <laughs> Adı da İki Cüce Bir Deve, tamam mı?
Süper.
Herkese iyi akşamlar.
Babam gelmiş. Baba.
Ne haber aslan oğlum, kızım?
İhsan abi rap öğretiyor. Grup kuracağız.
Sağ ol sen.
Hoş geldin baba.
Bu ne hal oğlum böyle elin yüzün?
Yemek yapıyordum da o yüzden. Savaş abiden bir haber var mı?
Ha o mesele tamam. Gerçek katili paketleyip karakola göndermişler. Her şey yolunda yani, merak etme.
Abi ben gideyim artık o zaman.
E oğlum sen de taktın gitmeye ya. Biraz bir şeyler yiyelim öyle gidersin.
Abi sizin evde de bir şey yok ki yani. Burak her gün yumurta yapıyor.
Allah Allah. Seni evde portakallı ördek mi bekliyor?
Herhalde oğlum. Ben bu göbeği nasıl yaptım zannediyorsun? Yalnız söyleyeyim, çok fena aşçıyımdır.
Yok canım. O zaman yap bir şeyler de yiyelim.
Tamam abi. Madem çok iyi aşçısın. Al o zaman abi. Hadi abi yap al.
Cıks. Bunu siz istediniz. O zaman yumurta, domates, biber. Hadi gidelim.
Menemen mi yapacaksın?
Çok fena yaparım. Hadi gelin siz de benim aşçı yamağım olun. Hadi.
Oley!
Evet çocuklar. Şimdi menemen yapmayı bu işin kralından öğreneceksiniz. Öncelikle domates ve biberler. Canım yumurta rica edebilir miyim?
Domatesler.
Sağ olun.
Buyurun.
Evet. Öncelikle elimize almış olduğumuz bir adet biberi ince ince kıyıyoruz.
Ah Aylin. Ah kızım. Sen ölünce yüreğimin bir parçası koptu. Şimdi kardeşleriniz için yaşıyorum sadece. Onlar için ayakta duruyorum. Ne seni ne de Tilki'yi asla unutmayacağım. Hepimiz sizi çok özledik.
Hop! Oğlum nereye gidiyorsun ya?
Ya bir işe gidiyorum, geç kaldım.
Hala daha iş diyor. Oğlum ben hayatımda senin kadar böyle köpek gezdirmeye meraklı bir adam görmedim ya.
Mevzu köpek işi değil abi.
Ne oğlum o zaman anlatabilelim.
Parkta bir kızla tanıştım.
Cıks. Ve olaylar gelişti diyorsun yani. Ah seni, ah.
<laughs> Aynen öyle.
Ne o? Kız mı arıyor? Vay be. Aç aç aç.
Alo.
Burak, plan değişti. Bensiz yapacaksınız bu işi. Savaş seni arayacak birazdan.
Tamam da şimdi mi?
Ha şimdi ne oldu, işin mi var?
Yo.
Oğlum sesin içine kaçtı lan. Biraz yüksek konuş. Kaçıracaksın kız hadi.
İsyan mı o saçmalayan?
Hı.
İyi, onu da al yanına, yardımı dokunur belki.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ya. Kız yüzüne kapattı değil mi? Ben sana söyledim oğlum. Kadınlar birazcık böyle sert konuşacak.
Abi dur her şeyi anlatacağım. Geç otur şöyle.
Ne oldu?
Bahsettiğim kızla buluşmayacağım abi.
Niye?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.